Domates. Domates.
<laughs> Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Yahu ayıptır, milleti rahatsız etmeyek. Domates.
Domatesçi!
Domates.
Ağam az dur, az dur ağa.
Domates. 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 Haydi domates.
Domatesçi!
Domates. Haydi domates. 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 Domates.
Domatesçi! Domatesçi!
E, bu ne?
Domates kaç para?
Üç kilo iki yüz.
Çok pahalı.
Çok pahalı olur mu?
İn biraz, olur mu canım bu kadar pahalı?
Üç kilo iki yüz işte.
Ay, İn biraz, in.
Vallahi kurtarmaz bacım. Peki senin dediğin olsun. Git altı kilo getir.
Maşra. Aa, aa, araba gidiyor. Aa, araba.
He?
Araba gidiyor ağam.
Ulan!
Araba.
Ulan!
Geri geri gidiyor ağam.
Ulan! Sen şimdi çalmadılar diyorsun ha?
Yok be adam, bizimkiler çekmiştir.
E, biz polise ne ettik ki?
Yanlış park etmişsindir.
Peki nasıl geri alacak?
Önce Beşiktaş'a trafiğe gideceksiniz. Beşiktaş'ı biliyor musun?
Yok. Nerededir?
Hey Allah'ım, dışarıda sorun. Oraya ceza yatacak. Sonra orada arabayı nereye çektik?